Hepinize merhaba canlarım. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> kızım ALCİN için
Bu arada merhaba.
Merhaba dedi kendisi. Arkadaşlar bugün ALCİN için kreşe geçeceği için böyle onun için böyle anlatamıyorum, böyle böyle aynen böyle. Onun için böyle malzemeler alacağız. Yine böyle dedim ya. Arkadaşlar bana da alabilirim ama bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar geçelim.
Ya anne şundan alalım lütfen, balondan.
Tamam gel bir yetkiliye soralım. Arkadaşlar bu arada cüzdan çok tatlı. Konuşabiliyor durum bakın.
Merhaba.
Bizim her hayvanımız, her şeyimiz konuşuyor zaten. Merhabalar, siz adınızı alabilir miyim? Adlı giriyoruz. Ha tamam, ben Toca Bonibonu. Yani Bonibon. Ha tamam, hoş geldiniz.
Ya anne balonlardan alalım.
Küçük kız ne istiyorsun?
Şu balonlardan.
Tamam gel sana ücretsiz vereyim.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil. Hangisinden istiyorsun?
Şu pembeyle turuncudan. Tamam.
Hanımefendi kaç yaşında kızınız? Bir ama kreşe gitmeyecek aslında. Bir dakika, ben niye getirdim şimdi kızı?
Anne sen yaşımı bile unutmuşsun. Ben 2 yaş işte 3 yaşındayım ya.
Ha doğru. Hanımefendi çocuğunuzun yaşını mı unuttunuz? Ya unutabiliyorum bazen. Ben de kendi yaşımı. Oha. Tamam buyur bakalım küçük kız.
Tamam ama anne sen taşıymış.
Eren de taşıyor.
Öf, tam şunu şu elime geçeyim. Ya da şurada dursun ama. Tamam orada dursun.
Tamam küçük kız. Bir tane sepet verebilir miyim? Tabii ki de buyurun. Bu arada bu 3 bölmeli diye duydum. Evet 3 bölmeli bir şey. Anladım. Evet. Kızım in bakalım.
Tamam anne.
Buna da gel bakalım.
Anne kalemlikler.
Tamam arkadaşlar bu arada suluk kendimiz alacağız.
Evet.
Yani buradan almayacağız zaten, yok herhalde. Evet suluk yok. Tamam.
Evet şimdi hangi kalemliği alsam?
Ben bunu alayım, sen onu al.
Aynen. Çünkü ben o kadar büyük şey ne yapacağım?
Arkadaşlar ben bu arada ben kızımın gittiği anaokulun anaokul değil, kreşi.
Kreşin öğretmeni olacak.
Evet arkadaşlar ondan biraz heyecanlıyım yani. Anneciğim bu koyulmuyor.
Tamam anne ben şuraya koyayım. Buraya koyabilir miyiz?
Tabii ki de. Arkadaşlar bu arada hiç kimse gelmemiş.
Gel.
Şöyle gel bakalım.
Tamam anne.
Şimdi kalemle.
Anne buradan. Bence üç renginden de alalım.
Aynen. Zaten ben bunu bazen kullanırım. Boyama kalemi var.
Evet.
Şey burada pasta boya
yok canım, onlar gelmedi. Anneciğim onları internetten alırız.
Tamam anne.
Bura.
Anne cetvel almayacağım zaten, cetveli
ne yapacağım? Aynen ben de ne yapacağım? Buradan kalemler seç bakalım.
Tamam. Aa, şurada da var benziyor de onlar biraz farklı.
Tamam. Onların üçünü de alalım bence.
Aynen anne. Ama anne biz de markete boşaltacağız.
Olsun. Olsun. Ben öğretmenim zaten. Aa, siz öğretmen misiniz? Ya olacağım yani. Kızımın gitti kreşte olacağım. Hangi kreş? Miyav Kreş diye bir kreş var ya hayatım. Arkadaşlar bu arada Miyav Kreş'i siz de gelebilirsiniz. Yani çocuklarınızı getirebilirsiniz.
Evet arkadaş oluruz.
Yorumlarda belirtin ama. <laughs> Bu arada kızın adını öyle söyleyeyim. Ben bilmiyorum zaten. Şuradan şunu alalım. Tamam. Koyalım. Buradan hangi kalemle?
Anne ben bunu şuraya koyacağım.
Ay anneciğim ne yapıyor? Tamam anneciğim. Sen şunu tut. Ay. Tut bak.
Ay bu çok tatlı.
Evet anneciğim. Ama sen kadar değil
ya.
Buradan seç bakalım. Aa bak bu kalem güzelmiş. Hem senin kadar.
Evet.
Senin kadar diyorum işte. Senin için uygun.
Evet. Bunu alalım. Bir de bunu alalım. Zaten anne ben uçlu kalemi sonra alırız. Yani anaokuluna falan gitmiyorum.
Anaokulunda bile kullanılmaz.
Ay düşmüş buraya.
Ben ama alacağım. Ama şundan alacağım. Çok güzelmiş bunun rengi.
Evet anne.
Ay alamıyorum ya. Yere niye koyuyorsun?
Evet.
Gel bakalım. Buradan aldık değil mi?
Aldık aldık.
Tamam. Doğru, biz onu boşalttıydık. Buradan. Hepsini. Kızım biz de gerçekten marketi boşalttık diyorsun da sen boşaltıyorsun en fazla.
Oy.
Buradan
Anne iki tane al.
Anneciğim bir tane alalım. Zaten aynı şeye gideceğiz.
Aa,
Zımba ben alayım. Lazım olur. Aa, hanımefendi. Efendim. Efendim. Şey şuradan bize bir tane daha verir misiniz? Tamam buyurun. Teşekkür ederiz.
Anne bize sepet taş olalım.
Aynen. Şunu şuraya koyalım. Bu niye koyulmuyor bunu?
Allah Allah.
Niye koyulmuyor ki?
Ben boş ver.
Buradan ben bu çantalardan almayacağım, güzel değil.
Aynen anne, ben bile sevmedim.
Ama yedekte olsun ya. Bunlar niye buna koyulmuyor? Da koyuyorum.
Bence bunu almasak daha iyi. Aynen. Kız senin sesin ne oldu?
Ay anne biraz sesim değişik duruyor ya benim.
Doğru. Buradan hangi çantayı seçeceksin? Aa, bu çok güzel. Aynen o çok güzelmiş. Bunu alacağım. İyi de zarara düştük. Kesin 1000 lira gelir.
Yok anne sen de var ya.
Evet kızım. Ay bunlar buna koyuluyormuş. Evet buna koyalım madem şunları da. Tamam böyle göstereyim size. Kaç lira tuttu? Tam tamına bakayım. 400 lira. Şu kadarcık şey için 400 lira mı? Tamam makine nerede? Şöyle yapsan şurada makine. Gözükmüyor. Arkadaşlar makineyi koymuşum. Makineyi koymayı unutmuşum. Çok güzel valla. Şöyle fış, işte böyle yaparmış. Anladınız siz, öyle yaparmış gibi.
Anne ne diyorsun?
Boş ver. Tamam bunlar burada kalsın. Tamam hanımefendi. Ama bunu buraya koyalım.
Ay anne çalarlar.
Yok kız sen de. <clears throat> Evet diğer markete geldik. Merhabalar. Merhabalar, hoş geldiniz. İsminizi alalım. İlk giriş de verecek. Ha tamam. Ben yine de alayım. Bonibon. Ya Toca Bonibon. Tamam. Burada arkadaşlar böyle kitaplar var. Burada ayrı sepet mi kullanıyoruz? Evet. Burada tutkal var. A4 kağıdı var. Böyle şeyler var. Tamam ben bunu alayım. Şunlar kargoyla mı geliyor? Evet.
Anne şey almıyorum. Zaten senin o ya konuşamıyorum. Çalışma odan da var.
Aynen. Şundan alacağız biz. Tamam hanımefendi. Arkadaşlar burada koymayı unutmuşum. Vallahi ben çok güzelim. Diye makine. Hanımefendi bir şey mi dediniz? Hayır. Anneciğim senin niye kucağıma gelmiş çocuk?
Anne boyama kitabı. Boyama kitabı lütfen.
Anneciğim onun hepsini almayacağız değil mi?
Hepsini alacağız.
Arkadaşlar kesin 1000 lira gelecek. Ya ben ya ama tamam alıyorum. Ama boyaları bitir. Hepsinde karalama yok. Bak kardeşin gelecek zaten.
Anne benim kardeşim mi olacak?
Evet.
Oha.
Arkadaşlar bu arada size sürpriz yapacaktım, ağzımdan kaçtı.
Anne, anne göbek nerede?
Kızım sus, ayıp.
Ne zaman doğacak?
İnanmayacaksın ama arkadaşlar bu arada siz de inanmayacaksınız ama gelecek haftaya doğacak.
Oha!
Ya pazartesi günü.
Anne karnın nerede senin?
Kızım zaten kardeş küçük doğacak.
Anne adına şey koyalım.
Sonra düşünürüz. Şimdi video ile ne alakası var?
Tamam anne ya, ne kızıyor?
Tamam, bunu aldık. Oo, bu kitapları almam lazım.
Anne bana diyorum markete boşaltıyor.
Kızım ben 4 tane aldım. Üf. Tutkal 2 tane.
Bir tane
alırız. Evet. A4 kağıtları 2 tane yani. Aa, şu benim en... Yok bu değil. Şu benim beklediğim bir dergiydi.
Hani dergilerde ne anlıyorum valla, ben hiçbir şey anlamıyorum.
Sen zaten okuma yazma bilmiyorsun.
Doğru ya.
Tamam ben bunları bırakıyorum. Aha böyle. Oha. Tamam efendi. Böyle ben ödeyeyim şuraya. Evet ödeyeyim. İyi günler size de iyi günler. Evet arkadaşlar böyle gideceğiz. Ben şuraya koyayım.
Anne ben unuttum.
Ben buraya koyuyorum hanımefendi. Tamam hanımefendi. Ama şunu gözümün önüne çekerseniz sevinirim. Ben bugün zarardayım. Bir dakika ben bunun parasını... Aa, doğru hanımefendi. Arkadaşlar biz hanımefendi oradan gösterdi. Ben çok tuttu çünkü.
Anne ben görmedim.
Zaten sen okuma yazma bilmiyor.
Anne hepsine aşık oldum.
Senin aşık olmadığın bir şey mi var?
Yok.
Merhabalar, hoş geldiniz hanımefendi. Hoş bulduk. Ay, ay oturamıyorum. Hanımefendi ne yapıyorsunuz? Ben şunu çekebilir miyim? Tamam. Ben şunu alıyorum. Tamam efendim. Ya ben bunu alayım. Siz oturamıyorsunuz zaten.
Anne bundan evde var.
Olsun bir de olsun. Ben de binerim. Bak biniyor.
Anne ya sen taşır mı?
Taşıyor. Kardeşin de olacak zaten.
Aa doğru.
Kavga etmeyin sonra. Mia ile Lia gibi olmayın.
<laughs> Doğru.
Bak bundan da 2 tane alacağız ama bunu eve kargolattıracağız ya da kendimiz götüreceğiz.
Ben götüremem.
O zaman niye alıyoruz? Üf. Bunlar da dolmuyor. Sepeti sonra alalım bari, lazım olur. Tamam 4 hepsini alalım.
Anne bunlar ne?
Böyle top, küçük top.
Aa tamam ben bunları alalım, bir de bundan alalım. Yeşil.
Benim gibi yeşile aşık bir işte. Aa gitar, ben bunu alırım size böyle çalarım.
Aynen.
Bir eve bir okula alalım.
Aynen.
Aa slime 2 tane tabii ki de. Kavga etmeyin.
Anne evde vardı.
Bana ne? Kaç lira? Aha sansürledik. Hi. Kızım ben nereye götürüyorsun cüzdanı?
Anne bana da ödemeyelim.
Buyurun. Evet arkadaşlar saçma sapan bir video olduğunun farkındayım. 12 dakika olmuş yuh.
Şunları koyalım. Evet, şarkı çalarak gidiyoruz. Anne ne diyor? Sen git bakayım önden. Götür şunu. Arkadaşlar o kadar zarara düştüm ki. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Ben bunları eve götürene kadar bana yani şey yapın. Görüşürüz.
Görüşürüz. Görünmüyorum bu arada. Bak görüşürüz.